Evlatlar ellerinizde göz göre göre eriyor. Bir yitik neslin babası olduk. Bir kayıp neslin dedesi olduk. Bir aranıyor ilanı vermek üzereyiz beyler. O kadar rahat olmayın. Birbirinizle oynaşmaya evet ama uğraşmaya utanın. Ben o kadar söylerim. Utanın. Darül İslam'ı Darül Harbe çevirdiler. Darül Mürted'e çevirdiler. Dünün çarşaflısını bugün nikaha inanmayan, evliliği yük gören, sorun gören mezbelelik sokak asfalt molozlarına dönüştürdüler. Sen onları kurtaracağına, kucaklayacağına, sen basit böyle ayak hesapları, yok oradakiler, yok buradakiler gibi böyle çelik çomak oyunu, dar yürekli, sığ denizlerin minik kaptanı, ikide bir de lodoslama karaya vuran bir tarzda işi götürdü. Hepimizi ve hepinizi biraz daha Allah'tan hakkıyla haya etmeye, yitik bir ümmeti, kayıp bir nesli tekrar Kitabullah ile buluşturmaya, Resulullah ile buluşturmaya, Beytullah ile buluşturmaya, Evliyaullah ile buluşturmaya, Dinullah.